Malatya'nın fethinin dokuz yüz yirmi ikinci yıl dönümünde Melita'dan Malatya'ya anlatıldı. Malatya Büyükşehir Belediyesi tarafından Malatya'nın fethinin dokuz yüz yirmi ikinci yıl dönümü nedeniyle Malatya'nın fethi ve tarihi konulu konferans düzenlendi. Malatya Büyükşehir Belediyesi Sanat Merkezi'nde düzenlenen konferansın açılış konuşmasını yapan Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Latif Okyay, Melita'dan Malatya'ya günlerini önceki yıllarda çok coşkulu kutluyorduk. Bu yıl depremler dolayısıyla konferansla anımsayacağız. Konferansımızın hayırlı olmasını temenni ediyorum dedi.
Malatya günlerini biliyorsunuz önceki yıllarda çok coşkulu kutluyorduk. Bu yıl deprem münasebetiyle konferans ve buna benzer etkinliklerle anımsayalım istiyoruz.
Büyükşehir Belediyesi Sanat Merkezi Konferans Salonu'nda konferans veren tarihçi yazar Profesör Doktor Mehmet Çelik konferansında Malatya tarihini işte böyle özetledi.
Eylül. Bu şehir ele geçirildi. Türk hakimiyetine geçti. Fakat şehirde Selçuklular zamanına kadar Hristiyan nüfusla Müslüman nüfus bir arada oldu. Hatta devlet politikası olarak birçok idari makam Doğu Anadolu şehirlerinde Hristiyan emirlere verildi. Burada ilk şeylere baktığımız zaman Müslüman halk olarak gelip buraya yerleşenler, mesela tarihte Germiyanoğullarına rastlıyoruz. Burada yerleştiler. Sonradan Kütahya'ya, o tarafa doğru gittiler. Avşarlar vardı bir miktar, Tatarlar vardı bir miktar. Bir de ağaç eriler diye bir tabir vardır. Ormanda yaşıyorlardı, o yüzden bu isim verilmişti. Şehrin Türkleştirilmesi, İslamlaştırılması Danişmentlerden sonra olmuştur. Onlar buraya hakim olduklarında şehri artık yani geçici bir kale gibi ele geçirip sonra geldilerse biz de bırakır gideriz değil, artık Türklerin Anadolu'ya yerleşmeleri bu tarihten sonra başladı ve Melitene işte Malatya olmaya başladı o dönemde. Şehrin Türk kimliğine kavuşması birinci Alaaddin Keykubat dönemindedir. Siyasi, askeri, ticari ve demografik yapısı tamamen Türkleşmeye başladı, İslamlaşmaya başladı. Fakat bir Moğol tehlikesi vücut bulduğunda Konya, Kayseri, Sivas, Erzincan, Amasya, Malatya'da bunların içerisinde surları tamir edildi yeniden. O surlar işte o dönemden kalma olan surlardır. Ve o şeyden sonra bir de mahallelerin Türkleşmesi meselesi ortaya çıktı Anadolu şehirlerinde.